Mardinli'nin adamları Kemal Bey'i teslim almışlar. Bir türlü anlayamıyorum. Kemal Bey serbest. O zaman Hazar'ı kim kaçırdı?
Yanıtı olmayan sorular bunlar. Bunları anlayana kadar böyle elimiz kolumuz bağlı mı bekleyeceğiz?
Bekleyeceğiz, mecburuz.
Daha ne bekliyorsunuz? Hazar'ın ölüm haberini mi?
Allah korusun.
Madem Mardin'in adamları Kemal Bey'i alıp getirecek güce sahipti, neden Hazar gitti? Bu işin içinde başka bir iş var Azam Bey. Hazar'ın oraya gitmesini istediler, özellikle istediler. Neden? Kim bunlar? Apaçık ortada. Tuzak, tuzağa düştük. Gücünüz buraya kadar mıydı? Ağalık dediğiniz bu mu? Artık verilen hiçbir söze güvenmiyorum. Ayrıca Mardin'in bu işin içinde olup olmadığı ne malum?
Orada dur bakalım Civan. Bilmeden sağa sola çamur atmak sana yakışmaz. Şunu iyi bil ki burada kimse beni arkadan vurmaz. Mardinli bu iş için kaç kurban verdi biliyor musun sen? Bizi, Hazar'ı korumak için kaç adamı can verdi? Sözüm bakidir. Onu orada bırakmayacağım. Hazar'ı mutlak, onu mutlak kurtaracağım.
Yapma abi ya. Ee, e, nasıl ulaşacağız peki biz binbaşıya? Abi yapma, gözünün yağını ben senin. Bak mesele çok önemli benim. Acilen görmem lazım binbaşıyı ha. Ha? E, alo ben duyuyorum seni alo. Alo duyuyorum ben abi seni. Du e, e, Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin senin. Allah belanı versin.